Değerli arkadaşlarım ve sevgili öğretmenim, ben şimdi size bir desteği anlatacağım. Bunun için elmaları kullanacağım. Önce sadece ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir destede kaç tane elma varmış? Şimdi ben elmaları tekrar koyarken sizin saymanızı istiyorum. Desteyle ilgili anlatımım bitti. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de size düzeni anlatacağım. Bu anlatımından da annem hazırladığım kurabiyeyi kullanacağım. Bu bir düzine de 12 tane kurabiye var. Haydi hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar bir düzinde kaç tane kurabiye varmış? Düzine ile ilgili anlatımım bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi de öğrendiklerimizi tekrarlayalım. Bir destede 10 elma, bir düzine de 12 kurabiye var.